Herkese merhaba dostlar. yirmi dokuz Temmuz e, Cuma yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da on koşuluk bir program var. iki altılısı olacak İstanbul'un birinci koşuyla birlikte saat dördü kırk beş geçe birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte akşam saat yedide de e, ikinci altılı start verecek. Ben yine e, iki altılıyı da yine sizler için değerlendirdim. Ben yine İstanbul için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat dördü kırk beş geçe handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dört yaşlı Araplarda bin altı yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Kitabı aslında iki tane safkan var burada ayıramadığım ki. iki numaralı Egetay bugün Özcan Yıldırım idaresinde bu önemli altı A temsilcisi, anne kanatlı Caş, e, mükemmel bir pedigri zaten, e, çalışmaları gayet güzel. Aslında çalışmalarını yarışlarına bir türlü endekse edemedi ettiği takdirde seri birinciliklerine devam edecektir. iki numaralı Egetay e, hep ikincilikle gidiyor. E, bugün de aslında çok uygun da bir grup yakaladı. Her an için bu grubu e, geçebilir ama ben yine Mürsel Kayış'la bir numaralı Prenses Turbo çıktığı gibi bitirmeye çalışacak olan Safkan bugün bunu başarabilir. E, bugün bu ikisini ayıramadım. iki ve bir numaralı Safkanlar bence yeterli olacaktır. Zaten ikili oynayacak arkadaşlara da iki ve bir numaralı Safkanları burada öneririm. Geldik ikinci koşuya, şartlı beş mücadele, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Ben bu grup için bugün bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da Özcan Yıldırım'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda iki numaralı Mecha Fire bugün kumda mükemmel koşuyor safkan. Çimi biraz eksik ama kümde, kum, e, kumda çok güzel rakipleri geçmişti. E, son yarışını kazandıktan sonra kumda ikinciliği de ağır gruptaydı. Bugün o gruba nazaran çok uygun bir grup yakaladı. Bu grubu ben geçmesini bekliyor ve günün bankolar arasında yerini almasını bekliyorum. iki numaralı Make Up Fire. Geldik üçüncü koşuya, Abbas koşusu adı altında şartlı bir mücadele, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele ilk defa koşacak safkanlar var bu grupta. iki numaralı Frysin, e, ekürü avantajı var safkanın, yedi numara In My Dreams ile birlikte ekürü koşacak iki safkan da bence gerek pedigri olsun gerek çalışmalar olsun mükemmel. Bu iki, e, ekürleri ben öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi safkan rakip noktasında beş numaralı Tom Hagen. Yine Vedat Abişi de aslında rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yine yirmi dört nokta iki gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti vardı beş numaralı Tom Hagen'ın. Bugün yine öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine yerimiz varsa sekiz numaralı Vachita, yine Ayhan Kurşun idaresinde ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. iki numaralı Frey Hagen, beş numaralı Tom Hagen ve sekiz numaralı Vachita bence bu grup için yeterli gibi gözüküyor.
Geldik dördüncü koşuya, şartlı üç mücadele dört yukarı Araplarda bin dokuz yüz metre çimde de yedi safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi e, yine çok zaman bir araya gelmişti. Yine bu grup tekrar bir araya geldi. Bugün bir numaralı Afacan Özcan Yıldırım'la farklı koşabilir. Çimi biraz daha eksik olsa da rakipler uygun. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir bir numaralı Afacan. Tabi safkan rakip noktasında Ahmet Çelik'le üç numaralı Kutlusi muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Ve daha sonra yine Akın Sözen'le dört numaralı Onurlu Efe rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Yani bir, üç ve dört numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor. Geldik beşinci koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap on altı mücadele var. dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Tabi baktığım zaman aslında iki üç tane safkan var biraz daha ön plana çıkan ki bunlardan ilki bir numaralı Tek Kurşun. Safkan son ikinciliği tatminkardı. Bugün Mürsel Kayış da zaten kısa mesafe koşacak. bin dört yüzde kilo dezavantajından ben çok fazla kilodan etkilenmediğini, etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Safkan'ı ön planda tutmak istiyorum. Rakibi noktasında yine iki numara Sinan Reis'ine Vedat Abişi Darsı çıktı bitirmeye çalışabilir. Yine bombada kesinlikle Adem Aslan'la bomboş bir kilosu var. yedi numaralı Karagül Bey'i önemli bir altı A temsilcisi. Anne kanatı Caş'a kadar uzanıyor ama bu çok kalite bir safkan. Bir türlü yarışlarına endekse edemiyor. E, normalde çok kalite bir safkan. on numaralı Handassa yine Mehmet Salih Çelik derste bir bomba patlatabilir. Yani bir numara Tek Kurşun'dan iyi bir koşu. Rakip noktasında da iki, yedi ve on numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmeli ama imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa üç numaralı aboneye de bir çarpı atabilirsiniz. Geldik altılı ganyanın ikinci yana. Satış iki mücadele döhöv dört yaşlı Araplarda bin altı yüz metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. üç numaralı Demir Koza. Safkanın son üçüncülükleri tatminkar. Bugün üstünde Mustafa Çiçek vardı zaten. Son çalışmasında Mustafa Çiçek'le birlikte yaptı. Çok da güzel yirmi yedi nokta altı gibi harika da bir düzlük sprinti var. üç numaralı Demir Koza'dan bugün iyi bir koşu gelecektir. Rakibi noktasında Metin Ahmedi ile İstanbul'u seven e, jokey beş numaralı son dakika muhakkak kuponlarda bugün şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine uygun bir rakipler yakaladığını düşündüğüm Müslüm Çelik de dokuz numara Bertan ve kilo avantajıyla sekiz numaralı Balık Gözlüm bence yeterli olacaktır. üç numaralı Demir Koza'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında da beş, sekiz ve dokuz numaralı safkanlar muhakkak bu dört safkan ayrım yapılmamalı.
Geldik altılı ganyanın üçüncü yana. Yaz handikapı koşusu handikap yirmi dört mücadele üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Ben bu grup için bugün için bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. O da daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş. Gerçi son yarışı ölçünü almadığım bir numaralı Lady Palpatine bugün Özcan Yıldırım idaresi çok uygun da bir grup yakaladı. Normal için bu grubu geçmesini bekliyor ve günün yine bankolar arasında değerlendirilmesini düşünüyorum. Zaten bu safkan burada gelmezse iki numaralı Kara Mehmet, yine e, altı numara Heva gibi, yine yedi numara Kaptan Bersis ve sekiz numara Prenses Kan gibi safkanlar devreye girebilirler ki hatta üç numara Specialon, ama dediğim gibi bir numara Lady Palpatine bugün için bu grubu geçmesini bekliyor ve günün bankolar arasında yerini almasını bekliyorum. E, çok çok daha e, dişi tay denemede adından söz ettiren, yine e, önemli yarışlarda adından söz ettirebilen safkan son yarışı ölçü değil çünkü geç çıkmıştı. Daha sonra toparlayamadı. Kalabalık grup trafiğine girdi. Safkan yol bulamadı. E, yedincilikle yetindi ama son yarışı ölçü değil. Bugün için kazanması normal sonuçtur. Geldik Geldik dördüncü yana grup iki mücadele beklenen barış e, beklenen yarış geldi. Kosova koşusu bin dokuz yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Zaten kalite safkanların da bir araya geldiği bir mücadele. Gerek bir numara Demirperde, gerek üç numaralı İstanbul Muhafızı, beş numaralı Pıtır, yedi numara Soydere, dokuz numaralı Gökyüzü ve iki yüz yetmiş günlük arasına rağmen on numaralı Gül Hatmi. Gerçi on numaralı Gül Hatmi'nin bugün biraz yarış görmesi, bir nefes açması gerekiyor. O yüzden bir numara Demirperde ile başlamak istiyorum. Gökhan Kocakaya dersinde Safkan son üçüncülüğün tatminkardı. Yavaş yavaş geliyor. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Daha sonra yine yedi numara Soydere, Vedat Abşi aslında bu önemli Berksoy temsilcisi muhakkak yine denenmeli. Yine dokuz numara Gökyüzü Akın Sözen'le son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Rakiplerinin en ufak hatasını affetmez dokuz numaralı Gökyüzü. Yani aslında baktığım zaman bir numara Demirperde, beş numara Pıtır ve dokuz numara Gökyüzü ön planda. bir, beş ve dokuz numara safkanlar yeterli olacaktır. Bomba arayacak arkadaşlara da üç, yedi ve on numaralı safkanları değerlendirebilir. Ama bir, bir, beş ve on, bir, beş ve dokuz numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana şartlı bir mücadelenin iki yaşlı İngilizlerde bin iki yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii yine ilk defa koşacak safkanların da bir araya geldiği bir mücadele. Bir numaralı Bari Metin Ahmedi aslında bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Yine iki numara Caka Ayhan Kurşun'la en iyi çalışmaya sahip safkan. Yine üç numara Hakman önemli bir Kaneko temsilcisi. Yine muhakkak Gökhan Kocakaya dersinde şans verilmesi gerekir. Yine beş numara Papagallo, yine Özcan Yıldırım biraz en az kendi kadar şanslı yedi numaralı Happy Wolf'la birlikte muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Yerimiz varsa dört numaralı Markus. Yani bir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı numara, e, özür diliyorum, tekrar sıralama bir, iki, üç, dört ve beş numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlardır. İlk defa koşacak safkanlar gerek pedigri gerek çalışmalarıyla e, birbirlerine çok yakın safkanlar. Geldik onuncu ve altılı ganyanın son ayağına. Şartlı beş mücadele döhöv dişleri has bir yarış üç yaşlı Araplarda bin dört yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. Son yarışını kazandı iki numaralı Aydost. Bugün Görkem Özçelik idaresinde yine e, devam eden form durumuyla yine öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakibi noktasında bir numaralı Kim Tutar Kızı yine Gökhan Kocakaya idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine Tolga Yıldız'da üç numara Yeşilpınar. E, Safkan kalite bir safkan yine bugün kendini göstermek isteyecektir. Muhakkak deneyelim. Yine altı numaralı Sabır Çiçeği. Müslüm Çelik'le ben son yarışı kesinlikle ölçü değil. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir ve son hakta sekiz numaralı Toprak Tutkusu bence yeterli olacaktır. Yani bir, iki, üç, altı ve sekiz numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Lütfen e, yaptığım videolara bir beğeni atarsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. E, yine bir sonraki hafta sonları programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.